Merhaba, Bursanel takımıyla beraberiz. Maçın yıldızı Salih. Bugün 4 gol attın. Zorlu bir mücadeleydi. 6-4'ten bir ara zorlandınız ikinci yarıda. Ama yine tecrübenizle galip gelmeyi bildiniz. Neler düşünüyorsun?
Yani her maçta hemen hemen böyle sıkıntı çekiyoruz biz. İnşallah bundan sonraki maçlarda çekmeyeceğiz ama hala lideriz, namağlubuz.
Evet, namağlupsunuz.
Bunu devam ettirmek istiyoruz.
Devam ediyor.
Evet.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı Altay?
Liderliğimizi taşıyoruz.
Valla bu takım çok iyi. Her zaman da iyi.
Yenilmediniz bugün de.
Ya söyledim bu takımı kimse yenemez.
Namağlupsunuz.
Ben hala iddia ediyorum. Yenen arkadaşlara da gerçekten çok büyük bir tebrik edeceğim. Yani takım kalecisinden forvetine kadar herkes mücadele ediyor. Herkes güveniyor kendine. Ya hepimiz de çok iyiyiz zaten. Futbolu bilen insanlarız. Yani kaptan da bir şeyler eklesin.
Kaptan, sen neler düşüneceksin?
Sağ olasın. Valla bizim her zaman olduğu gibi ilk düşüncemiz centilmenlik. Kimsenin burnunun bile kanamasını istemiyoruz. Lideriz.
Şampiyonluk için çok iddialısınız.
Şampiyonluk için iddialıyız.
Türkiye finallerinde.
Yani bütün herkesin istediği o zaten. İnşallah bunu da başarırız.
Peki. Başarılar arkadaşlar bundan sonraki maçlar için de. Hoşça kalın.